Kıdem tazminatı hak edişini sağlamış olan bir çalışanın kıdem tazminat hesaplamasını birlikte örnek üzerinde çözelim. Örnekteki kişimizin 17.650 TL brüt ücreti olsun. Düzenli olarak aylık 800 TL yol parası alsın. 2022 asgari ücretimiz 5004 TL bildiğimiz üzere. Emeklilik durumu normal çalışan olsun. Ücretsiz izin çalıştığı süre boyunca 4 gün ücretsiz izin kullanmış olsun. İşe giriş tarihi 18 Mart 2018 olsun. İşten çıkış tarihi 23 Haziran 2022 olsun. Kişimizin giderilmiş brüt ücreti ne yapıyor? Giderilmiş brüt ücret neydi? Son ayki aldığı ve düzenli bordrosuna ek gelir olarak görünen kalemlerin toplamıydı. Yani maaşı ve yol parası 18.450 TL'ye denk geliyor. Asgari ücret gelir vergisi matrahıyla şu anda bir işimiz yok. Kıdem tazminatı tavanımız 2022 Ocak-Haziran arasında 10.848.59 TL olacaktı. Şimdi kıdem tazminatını her zaman ben yıl, ay, gün olarak bu şekilde ayırıyorum ve ayrı ayrı hesaplamasını yaptıktan sonra toplam brütüne gidiyorum. Şimdi bu kişinin yıl olarak baktığımız zaman 2022 2018 4 yılım var. Ay olarak çıkardığım zaman Haziran, Mart 3 ay, 4 yıl 3 ay, 23, 18, 5 günüm var. Şimdi bir de burada ücretsiz izin vardı. Ücretsiz izin ve devamsızlık yapılan günler kıdem tazminatına dahil edilmiyordu. O yüzden 5'ten 4 çıkarıp gün sayımı 1'e düşürüyorum. Daha sonrasında bu kişinin kıdem hak ediş günü ortaya çıkmış oluyor. Yani 4 yıl 3 ay 1 günlük bir kıdem tazminat hesaplanışı olacak. Şimdi yıl için aslında kıdem tazminatı kişinin son ayki giydirilmiş brüt ücreti üzerinden hesaplanıyor. Ancak burada kıdem tazminat tavanını aşan bir giydirilmiş brüt ücret söz konusu. Yani 18.450. Bu gibi durumlarda ne yapıyorduk? Kıdem tazminatı tavan rakamı üzerinden hesaplamayı gerçekleştiriyorduk. Durum böyle olunca kıdem tazminatı tavanından ilk önce yıl hesabımı yapıyorum. 10.848.59 çarpı 4. Daha sonra ay hesabımı yapıyorum. Bölü 12 çarpı 3. Daha sonra gün hesabımı yapıyorum. Direkt bölü 365. Kıdem tazminatım, hatta direkt şuraya yazayım. Brüt kıdem tazminatı tutarım. Yıl, ay, gün toplayınca 46.136. Bunu da şöyle belirtelim. 46.136.23 TL bu kişinin kıdem tazminatı brüt hak edişi söz konusu. Hepimizin bildiği üzere kıdem tazminatından sadece damga vergisi düşülüyordu. Yani bu rakam çarpı 0.100.759 hesabından 350.17 damga vergisi söz konusu. Şimdi bir de hepimizin bildiği üzere asgari ücret damga vergisi matrahı istisnası söz konusu. Bu sebeple asgari ücretten de bir damga vergisi hesaplaması yapıyoruz. 759. Daha sonra gelip bu rakamdan 37.98 TL'ye düşüyorum. Damga vergim 312.19 olarak düşülecek. Bu sebeple toplam brüt kıdem rakamımdan damga vergisini çıkardığım takdirde 45.824.04 bu kişinin kıdem tazminatı net hak ediş tutarı olarak hesaplanmaktadır. Sağlıcakla kalın.